Jack Fasülye Sırıklarını Kırıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Sislerin arasında mavi bir dağ varmış. Sisli mavi dağın eteğinde vahşi, karanlık bir orman ve bu vahşi, karanlık ormanın yanında bir de köy varmış. Köyde bir akarsu, ördeklerin yüzdüğü bir gölcük ve yaşlı bir kırmızı elma ağacı varmış. Jack ve masal arkadaşları bu köyde yaşıyormuş. Jack tırmanmayı çok severmiş. Arkadaşı Uyuyan Güzel'in evinin yakınındaki çam ağacına sürekli tırmanırmış ve Griselda'nın bahçesindeki yaşlı kırmızı elma ağacına. "Fasulye sırıklarımıza sakın tırmanma," demiş Jack'in annesi. Bahar mevsimiymiş ve ektikleri tohumlar filizlenmeye başlamış. "Tırmanırsan filizler kırılır ve köydeki Ağustos şenliği için fasulye yemeği pişirmeye fasulyemiz olmaz." "Tırmanmam anneciğim," diye söz vermiş Jack. Ama yaz geldiğinde fasulye sırıkları iyice uzamaya başlamış. Daha da uzamış. Ta ki Jack'in evinden daha yükseğe ulaşana kadar Jack onlara tırmanmaya can atıyormuş. "Fasulyelerin tepesinden ne kadar uzağı görebildiğini merak ediyorum," demiş kül kedisine okuldan eve dönerken. Bir gece Jack daha fazla dayanamamış. Evden gizlice dışarı çıkmış ve en yakındaki fasulye sırığına tırmanmaya başlamış. Çıt çıt diye gıcırdamış fasulye sırığı Jack yaprakların arasından tırmanırken. Derken fasulye sırığı kırılmış ve Jack tepe taklak aşağı düşmüş. Ama Jack tekrar denemekten kendini alamamış. Bu sefer en tepeye ulaşacağına eminmiş. Bu yüzden bir başka fasulye sırığına tırmanmaya başlamış ve diğerine ve diğerine, ta ki bütün fasulye sırıkları kırılana dek. Jack yatağına dönerken kendini berbat hissediyormuş. Annesine ne söyleyeceğini merak ediyormuş. "Fasulyelerimize çok kötü bir şey oldu," diye bağırmış annesi ertesi sabah. "Sen mi tırmandın Jack?" "Hayır," diye yalan söylemiş Jack. "Bana doğruyu söyle Jack. Sen mi yaptın?" "Hayır," diye yalan söylemiş Jack tekrar. Hatırlarsan, hatırlarsan sana her zaman dürüst olman gerektiğini öğretmiştim," demiş annesi. "Fasulye sırıklarını sen mi kırdın Jack?" "Hayır," diye yalan söylemiş Jack üçüncü kez. "Griselda'nın kedisi pus yapmış olmalı."
Jack evden koşarak uzaklaşıp Griselda'nın elma ağacına sığınmış. "Orada ne yapıyorsun?" diye sormuş Griselda. "Anneme yalan söyledim. Ona bahçemizdeki fasulye sırıklarını Pus'un kırdığını söyledim. Ama aslında bunu yapan bendim." "Ah canım benim," demiş Griselda. "Ona doğruyu söylemen gerekmiyor mu sence de?" Jack başını sallayarak onaylamış. Yapılması gerekenin bu olduğunu biliyormuş. "Ama fasulyelerimize ne olacak bilmiyorum," demiş Jack. "Fasulye yemeği pişirmek için hiç fasulyemiz yok artık." Griselda, Jack'e büyük mor renkte bir fasulye tanesi vermiş. "Bunu ekmeyi dene." Jack eve döndüğünde, "Bunu yapan bendim anne," demiş annesine. "Fasulye sırıklarımızı kırdığım ve yalan söylediğim için özür dilerim." "Ah Jack, senin yaptığını biliyordum," diye yanıtlamış annesi. "Bana doğruyu söylemeni bekliyordum." "Küs müyüz?" diye sormuş Jack. "Artık dürüst olduğuna göre küs değiliz," demiş annesi ona sarılarak. "Bak, Griselda bana ne verdi," demiş Jack annesine fasulye tanesini göstererek. O gece Jack ve annesi Griselda'nın verdiği mor fasulye tanesini bahçeye ekmiş. Ertesi gün büyük bir sürprizle karşılaşmışlar. Fasulye sanki sihirliymiş gibi kocaman, yapraklarla dolu bir fasulye sırığına dönüşmüş ve kalın, güçlü bir gövdesi var. "Şu güzel fasulyelere bak," demiş Jack'in annesi. "Onları nasıl toplayacağız?" diye sormuş Jack. "Sanırım tırmanman gerekecek," demiş annesi gülerek. Böylece Jack sonunda bir fasulye sırığının en tepesine kadar tırmanmış ve bir sürü fasulye toplamış. Annesiyle birlikte köydeki şenlik için çok fazla fasulye yemeği yapabilmişler.